Nokta sayısı. Dikkat edin, doğru seçeceğiz nokta saymak için. Şimdi bu bir düzlem. Şimdi düzlem nedir arkadaşlar? Adı üzerinde düz bir yer. Düzlem. X ve Y koordinatından oluşan, dikkat ederseniz şurayı X'de ve Y'de genişletmişiz. Bir düzlem. Eğer üçüncü bir boyut olsa, Z gelse o zaman üç boyutlu bir cisim elde edeceğiz, değil mi? Mesela o da Z ekseniyle de genişletilmiş. O yüzden üç boyutlu. Şimdi düzleme baktığımız zaman bu düzlemde iki tane doğruyu düşünelim. Kaç farklı durumda bu doğrular olacak? Bakalım. Arkadaşlar D bir doğrusu ve D iki doğrusu. Dikkat ederseniz bunlar birbirine nedirler? Paraleldirler. Bunlar hiçbir zaman kesişmezler. İstediğiniz kadar uzatın. Eğer eğimleri farklı değilse, yani birbirlerine paralellerse hiçbir zaman kesişmezler. Peki D bir doğrusu, D iki doğrusu. Evet, bakın bunlar bir noktada kesiştiler. Oraya A noktası diyelim. Değil mi? Bunlar eğimleri farklı düzlemde iki doğru mutlaka kesişirler. Aynı düzlemde olurlarsa arkadaşlar. Dolayısıyla bir noktada kesişirler. Çünkü bunların doğru olduğu için dönüp tekrar kesişme imkanları yok. Dolayısıyla sadece bir noktada kesiştiler. Bir de bu doğrular D bir ve D iki doğrular. Bakın ikisini de üst üste çizdim. D iki doğrusu. Sonsuz noktada kesişiyor. Çünkü bunların her noktası kesişmiş durumda şu an bakın. Sonsuz noktada çakıştılar. Tek noktada kesiştiler. Tek noktada. Ve hiç kesişmediler. Şimdi sorularda genellikle arkadaşlar şöyle diyecekler. E, çakışık olmayan, yani bu olmayan iki doğru en fazla kaç noktada kesişir? Böyle bir soru düşünelim önce. Şimdi çakışık olmayan, yani sil bunu, bu yok. En fazla kaç noktada kesiyorlar? Bir noktada arkadaşlar. Çakışık değillerse eğer farklı iki doğru en fazla bir noktada kesişiyor. Peki ben bu nokta sayısını sayarken mesela birden fazla, pardon ikiden fazla doğru olursa üç tane, dört tane, beş tane, bunların iç içe olduklarında sayma işini nasıl gerçekleştireceğim? Şimdi ben bir örnek vermeye çalışacağım. Bakalım. Şimdi bu D bir doğrusu. Evet. Bir tane D iki doğrusu çizelim. D iki doğrusunu da çizdim. Ve bir tane D üç doğrusu çizelim arkadaşlar. Ben maksimum kesişim noktası yazdım. Bakın kaç noktada kesiştiler. Arkadaşlar A, B, C. Şu an üç doğru kaç noktada kesişti? üç noktada değil mi? Şimdi bunu matematikçiler şöyle diyorlar. Düzlemde n tane doğru kesişim sayısını bulmak istiyorsan, birbirleriyle kaç noktada kesiştiklerini bulmak istiyorsanız o doğruların ikilisinin seçimlerini yapın. Bakın kombinasyon. İkilisinin seçimleri. Mesela burada üç tane doğru farz et, bunu bilmiyorsun. Şekli ben çizmiştim ama üçün ikilisi arkadaşlar. Ve bu üç faktöriyel bölü üç eksi iki faktöriyel çarpı iki faktöriyelden kaç tane gelir? üç tane gelir gençler. Tamam. Bakın zaten üç tane noktamız var değil mi? Bir de bunu şöyle açıklamaya çalışayım. Şimdi ben bu üç doğruyu yan yana yazayım. D bir, D iki, D üç. Şimdi her iki doğru bir noktada kesişmiyor mu? O zaman iki tane seçeceğim. Bakın D bir ve D ikiyi seçeceğim. D iki ve D üçü seçeceğim. D bir ve D üçü seçeceğim. Arkadaşlar başka da seçim yok ikili değil mi? Bakın ikili seçimler. D bir ile D ikiyi seçerseniz A noktasını bulursunuz. Bakın D bir, D iki. A'da çakışmış hocam. D iki ve D üçü seçerseniz bakın bu D iki, bu da D üç. Hocam C noktasında çakıştılar. Ve D bir ile D üçü seçerseniz bakın bu D bir, bu da D üç. Dolayısıyla o da B noktası olacaktır. Yani düzlemde, bakın buraya genelleşmiş halini yazıyorum şimdi. Düzlemde, düzlemde n tane çakışık olmayan, çakışık olmayan doğru en fazla, en fazla n'in ikilisi, kısa yolumuz da budur, şudur. N çarpı n eksi bir bölü iki şekilde, daha doğrusu iki tane noktada çakışır. Buraya noktada diyelim. Evet. Peki sorularımız nasıl gelir hocam? Bunlarla ilgili sorular nasıl çözülür? Gelin buna bakalım. Şimdi dikkat ederseniz biz şu an doğruları değerlendiriyoruz. Adam soruyu soracak. Diyecek ki hocam size sorumuz şu. Örneğin düzlemde on tane doğru en fazla kaç noktada çakışır? Hiçbir şart yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay bir soru. on tane doğrumuz var. Bu düzlem üzerinde on tane doğru hareket ediyor.
Ve bunların en fazla kaç noktada çakıştığını, tabii bunlar üst üste değil, tekrar söylüyorum. Çakışık olmayanları inceliyoruz. Çakışık olma durumu sonsuz noktadır. Bunu da bilin arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım ben? Hocam ne kolay bir soru sordunuz. Bakın on taneden iki tane seçeceğiz. Kısa yolumuz neydi? on, bakın n, bir de onun bir eksiği dokuz bölü iki. Yani tam kırk beş noktada çakışıyormuş. E tabi bu kadar kolay sormuyorlar. Ne diyorlar? Dur diyorlar. Biraz bir şart daha bırakalım bunlara. Hemen şartımızı koyalım. Düzlemde, yine düzlemde arkadaşlar. Düzlemde, hatta neyse. Düzlemde üçü paralel on doğru en fazla kaç noktada çakışır? Evet. Şart geldi gençler. Ne geldi? üç tanesi paralel olacak. üç tanesi paralel olsun. Bir bakalım. Şimdi ben bunu zihnimde canlandırmaya çalışıyorum arkadaşlar. üç tane paralel, üç tane paralel. bir, iki, üç. Bakın D bir, D iki, D üç. Bu üçü paralelden birbirine. Yani bunlar hiçbir arada çakışmıyorlar. Yani birbirleriyle kesişmiyorlar. Fakat geri kalan yedi doğru burada istediği şekilde hareket edebiliyor arkadaşlar. İşte böyle çizelim. Bunlar paralel değil tabii. Bunlar yine gidip çakışıyorlar. yedi doğru. Üçü paralel. Evet. Şimdi kaç tane noktada çakışacaklar? Mantık olarak şöyle düşünebilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Hocam hiç bunları almayın ya. Şunlarla sadece kaç doğru kaldı? yedi. yedinin ikilisi derseniz hata yaparsınız. Hatamız ne? Sadece bunları değerlendirseniz, bakın bu D bir doğrusu tamam, bunun ve bununla çakışmıyor ama gelip bunlarla çakışıyor. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla ne yapacaksınız? Paralel doğruların ikililerini tüm durumdan çıkaracaksınız. Tekrarlıyorum. Paralel doğruların ikililerini tüm durumdan çıkaracaksınız. Hocam nasıl yapacağız? Tüm durum kaç doğrudan oluşuyordu? on doğrudan. Hocam tüm durumunuz onun ikilisi. Hepsi çakışıyor varsaydım. Bakın az önceki soru gibi. Hepsi çakışıyor. Ama arkadaşlar şu, mesela onun ikilisi dediğinizde şunu diyorsunuz. Seçtiğimiz her iki doğru bir noktada çakışıyor diyorsunuz. Peki ya bu ikisini seçerseniz? Hı hı. Bu ikisini seçerseniz? Hayır. Bu ikisini seçerseniz çakışmıyorlar. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Eksi üçün ikilisi. Onun ikilisini bulmuştuk. kırk beş.
Eksi üçün ikilisini çıkarırsınız ki üçün ikilisi üçtür. Bakın burada üçün ikilisi var. üçtür. Dolayısıyla kırk beş eksi üç kırk iki adet noktada kesişirler arkadaşlar. Peki ne çıktı burada? Paralelse çıkar. Peki arkadaşlar bu soruya şöyle bir destek çıkalım. Bakalım böyle bir soru gelebilir mi? Örneğin adam şöyle bir soru sorsun. Desin ki düzlemde düzlemde üçü bir noktada çakışan, bir nokta demeyelim, üçü evet olsun, bir noktada çakışan on doğru en fazla kaç noktada kesişir? Buna bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi bu iki soru birbirine benzese de aslında farklı sorular. Şimdi burada üçü paraleldi, burada üçü bir noktada kesişti. Bu şu demek. Üç tane doğrum var. Kesinlikle paralel değiller. Bakın üçü bir noktada çakıştı. Doğru mu? Yani bir noktada çakışan sonsuz tane doğru olur ama hepsi bir noktada çakıştı. Şu üç tanesi. Geri kalan yedi tanesi yine özgür şekilde hareket edecek. Yine özgür şekilde hareket etsin arkadaşlar. Dolayısıyla yedi doğru. üç doğru. Şimdi gelin beraber bir şu değerlendirmeyi yapalım. Bakın bu üç tane doğruya dikkat edin. Hiç kendi aralarında çakışmıyorlar ama gidip diğerleriyle çakışıyorlar. Bunlar zaten kendi aralarında çakışıyorlar. Bu üçü bakın şu bir nokta dışında başka hiçbir noktada çakışmıyor. Farkı sadece ne biliyor musunuz? Bunlar hiç çakışmazlarken kendi aralarında, bunlar bir noktada. Yine bunlar gidip onlarla çakışıyor ama bunlar bu üçü kendi arasında sadece bir nokta. Fark ne biliyor musunuz? Burada sıfır nokta çakışma var. Burada bir nokta çakışması var. Yine ne yapacaksınız? Toplam on doğru yok muydu? Evet. onun ikilisi. Hocam bak bunlar kendi aralarında çakışmıyorlar değil mi? Hani paralellerse çakışmayacaklar. Bir noktada çak. Bunun dışında hiç kesişmedikleri için ben bu üçün ikilisini tekrar çıkarırım hocam. Fakat artı bir derim hocam. İşte bu bir dediğiniz nokta kaçtır? A hangi noktadır? A noktasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla kırk beş eksi üç kırk iki, bir de burada toplam kesişme nokta sayımız kaçtır arkadaşlar? kırk üçtür. Gördüğünüz gibi kırk üç. Bundan tek farkı ne ki burası kırk iki diyorum. Tek fark nedir? Buradan buraya niye geçiş oldu? Sadece A noktası. Demek ki eğer paralel diyorsa sıfır nokta, eğer bir noktada kesişiyor diyorsa arkadaşlar o zaman bir noktada çakışacaksınız onları. Dolayısıyla fark sadece bir nokta olacak paralellerle farkımız arkadaşlar. Peki devam edelim bakalım.
Evet, bunları sildik. Şimdi devam edelim. Yine çakışmalara bakalım ama bu sefer doğrular olmasın. Fark etmiyor. Ne olursa olsun, hangi şekil olursa olursa olsun düzlemde çakışma noktasını bulmak için ikili seçeceğiz. Bakın tekrar söylüyorum. Seçimlerin fark etmez. Mesela ne demek istiyorum? Bakın buraya bir örnek yazayım. Ayrı ayrı başlıklar yazmak istemiyorum. Örneğin bir düzlemde düzlemde sekiz farklı yarıçapta sekiz farklı yarıçaplı çember en fazla kaç noktada çakışır? Şimdi bir düzlemde sekiz farklı yer, niye farklı yarıçap demiş? Çünkü o eğer aynı çaplı, aynı yarıçapa sahip olsalar bu çemberler eş çemberlerdir. Bunların en fazlasını hesaplamak için üst üste koyarız bu çemberleri. Doğru mu? O zaman sonsuz nokta olur. Bu bir soru olmaz, düzgün bir soru. Ama farklı yarıçaplardaysa üst üste gelmezler. Şimdi burada en fazla kelimesini yazmış mıyım? Yazmışım. Şimdi gelin bu çemberlere bakalım. Şimdi iki çemberi değerlendireceğiz. Çünkü biz ne dedik? Kaç noktada çakışır soruyorsa karıştırmayın, hep ikili seçeceksiniz. Ne kadar varsa iki tane seçeceksin. Onlar bize sayısını verecek zaten. Peki ben bakayım burada sekiz çember, ilk öğrencilerimin aklına ne gelir? Bakın ilk öğrencilerin aklına şu gelir. Hocam sekizin ikilisi. Siz böyle söylediniz ve cevap da bu olmalı, değil mi? Bakın doğru dese doğrudur. Doğrular bir noktada çakışır. İki doğru kaç noktada çakışır? Bir noktada. Ama çemberler en fazla kaç noktada çakışır? Bakın bakalım arkadaşlar. Şurayı çizeyim çemberi. İki çember çiziyorum. Bir ve iki. Maksimum kaç noktada çakıştılar? İki noktada. İşte iki noktada dediği için buraya kaç gelecek? iki gelecek. Ve dolayısıyla iki çarpı bu iki idi yazdığım. Şimdi bunun kombinasyonunu yazıyorum. sekiz faktöriyel bölü sekiz eksi iki. altı faktöriyel çarpı direkt iki faktöriyel. sekiz çarpı ikiyi yazalım önce. sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel bölü altı faktöriyel çarpı iki faktöriyel gitsin. Şu iki ile de şu gitsin. Toplam kaç tane oldu arkadaşlar? elli altı noktada sekiz farklı çember çakışır oldu arkadaşlar. Çemberler iki noktada çakıştığı için iki ile çarptık. Peki gelin başka bir soru soralım. Kırmızıyla soralım. Farklı bir soru olduğu anlaşılsın. Örneğin Düzlemde sekiz farklı elips en fazla kaç noktada çakışır? Şimdi geldik elipse. Elipsin, belki bazılarınız elipsi bilmezler. Ben bir kaba bir tabirle, tabirlemeye çalışayım. Çember tam bir yuvarlaktır. Bir noktanın hep eşit uzaklıktaki noktaları kümesidir. Bir noktaya eşit. Yani tam bir da çember düşünün. Ama elips biraz yumurtaya benzer arkadaşlar. Yani iki yarıçapa sahip. Bir x ekseninde bir y ekseninde. Yani biraz daha basık bir çember düşünün. Üstten basın, o çember elips olur. Peki o zaman yine hocam sekizin ikilisi çarpı iki değil mi ya hocam? Değil arkadaşlar. Bu çemberler iki noktada çakıştığı için iki idi. Şimdi elips çizelim. Bakın bu bir elips. Gördüğünüz gibi tam bir çember çizmedim. İkinci bir elipsi çizdim. Ve bunlar kaç noktada çakıştılar arkadaşlar? dört. O zaman bunu dört ile çarpacağız arkadaşlar. Dolayısıyla az önce yapmıştık. ikiye bölün yirmi sekiz. O zaman dört çarpı yirmi sekiz arkadaşlar. yüz on iki farklı noktada çakışırlar bu elipsler. Biraz daha farklı soralım. Örnek düzlemde sekiz farklı üçgen en fazla kaç noktada çakışır? Şimdi gençler düzlemde sekiz farklı üçgen en fazla kaç noktada çakışır sorusuna gelelim. Üçgen oldu. Bakın ne diyorum? Kaç noktada çakışır diyorsa mutlak ve mutlak ikili seçiyorsunuz. O zaman diyorsunuz ki hocam yine sekizin ikilisi ama şimdi ne diyorsunuz bana? Hocam biz anladık. Şimdi bunu kaçla çarpacağımızı bulmamız lazım değil mi? Nokta sayısıyla. Yani iki üçgen çizelim. Birinci üçgenin bu olsun. İkinci üçgenin bu olsun. En fazlasını arıyorum bakın. Her halükarda başka şekilde çakışabilirler. Daha az noktada ama ben en fazla noktada istiyorum çakışmalarını ve bu şekilde. E sayalım mı arkadaşlar kaç nokta olduğunu? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı nokta arkadaşlar. Kaçla çarptık? altı ile çarptık. yirmi sekiz çarpı altı oldu arkadaşlar. Cevabımız altı çarpı yirmi sekiz, yüz yirmi, yüz altmış sekiz oldu sanırsam. yüz yirmi, kırk sekiz daha evet. yüz altmış sekiz noktada çakışıyormuş arkadaşlar. Bakın hemen benzer bir örnek. Düzlemde Düzlemde sekiz farklı dörtgen. Biliyorsunuz artık bu kare de olabilir, dikdörtgen de olabilir. Gen denilince bir çokgeni belirtiyoruz. Üçgen de bir çokgendir. Üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen, sekiz farklı dörtgen en fazla kaç noktada çakışır gençler? Kaç noktada çakışır? Evet. <clears throat> Yine hocam biliyoruz ki kaç noktada çakışır demişse sekizin ikilisini getireceğim. Bakın bu ikililer noktayla ilgili değil, seçme ile ilgili. Yani ne demek? Hocam ben oradaki kaç tane vardı? sekiz taneden iki tanesini aldım elime. Bunların kaç noktada çakıştığını görmek istiyorum. Eğer bunu yaparsam tüm seçimlerim bana tüm nokta sayısını verecektir. Peki iki dörtgen kaç noktada çakışır bakalım? Bir dörtgen çizdim. Herhangi bir dörtgen olabilir. Ben biraz dikdörtgene benzettim. bir, iki, üç ve dört. Evet. Şimdi kaç noktada çakıştıklarına tekrar bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz noktada çakıştı arkadaşlar. sekiz noktada çakıştı. Bu da sekiz çarpı yine bu da yirmi sekizdir arkadaşlar. Çünkü sekiz kere yedi elli altı bölü ikiden yirmi sekiz geldiği için sekiz çarpı yirmi sekiz oldu. yüz altmış, kırk sekiz daha iki yüz, pardon, yüz altmış, altmış dört daha iki yüz yirmi dört farklı noktada bunlar çakışırlar arkadaşlar. Bunu beşgen, altıgen, yedigen diye devrettirebilirim. Daha doğrusu devam ettirebilirim ama bunu ben enleştirmek istiyorum. Şöyle bir cümle yazayım. Düzlemde x tane engen en fazla, bunların kenarları çakışık olmayacak arkadaşlar. Yani bakın lütfen dikkat edin, kenarları çakışık olmayacaktan kastım üst üste gelmeyecek. Bak şöyle. Mesela bir dörtgeniniz var. Öbür de bunun üstüne geldi mi burada sonsuz nokta var. Böyle bir soru sormazlar zannetmiyorum. Sonsuz noktada çakışır. Bu olmaz. Biz hep çakışık olmayanlar için, kenarları üst üste gelmeyenler için nokta çakışmasından bahsediyoruz arkadaşlar. O nokta çakışmasını araştırıyoruz. Düzlemde x tane engen, bakalım en fazla kaç noktada çakışır? En fazla diyelim, hiç soru değil bu çünkü. Kaç noktayı silelim. En fazla dedik. X tane var. Ne dedik? Hep x'in ikilisini seçiyoruz. Değil mi? Kaç tane varsa. Kaçgense onun kenar sayısını iki ile çarpıyorsunuz. Yani iki n ile çarptınız. Noktada çakışır.
Daha bir sayılarla söylemeye çalışayım. Üçgendi, üçgendi. Kaçla çarptık? altı ile. Her kenar iki kez çakıştı. iki kere üç altı. Dörtgendi. Kaç noktada çakıştırdık? sekiz. Her kenar iki kere çakıştı. iki kere dört sekiz. Beşgen olsaydı şuraya çarp. Bak buralar hep aynı seçimler. Kaç tane varsa onun ikilisini seçiyorsun. Ama çakışma noktası hep kenarın iki katı. Ongen derse yirmi ile çarpacaksınız seçimlerinizi. Doğruda da aslında birdi. Yani bir ile çarpıştık. Burası bir olacak aslında. Ama diğerleri de bu şekilde çakışıyorlar arkadaşlar. Evet. Bu tamam. Şimdi de nokta seçimi, yani doğru sayısına bakalım. Burada tanımlayalım. Nokta seçimi, nokta seçimi. Biz ne yapacağız? Doğru oluşturacağız, üçgen oluşturacağız, noktaları seçeceğiz. Bakalım nasıl oluşturacağız. Şimdi nokta seçiminden bahsediyorum. Nokta seçimi arkadaşlar, e, düzlemde bir noktadan sonsuz doğru geçer. Bu benim işime yaramıyor burada. Bakın bir nokta sonsuz tane çizebilirim değil mi? Hatta çizeyim, tekrar silelim. Bakın, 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 bakın. Sonsuz tane. Bu benim işime yaramıyor. O yüzden bir doğruyu belirtmek için bir nokta yetmiyor. O yüzden şöyle diyelim. Düzlemde, düzlemde iki noktadan en az da diyebiliriz. İki noktadan bir doğru geçer. Hocam ne demek bu? Bakın. Şimdi e, aslında şurada parantez içinde şöyle de yazalım. Ee, neyse soru üzerinde yazalım arkadaşlar. Soru üzerinde yazalım. Örneğin bir çember üzerinde birkaç tane nokta seçili. A noktası, B noktası, C noktası, D noktası, E noktası, F noktası ve G noktası. iki, dört, altı, yedi. Şekildeki noktalardan kaç doğru geçer? Hadi buna bakalım. Evet, şimdi neden çember üzerinde verilmiş onu söyleyeyim. Şimdi bakın şu A B C noktası eğer bir doğru olursa, yani bir nokta üzerinde, doğru üzerinde olursa tek bir doğru geçer. Seçimler önemsizleşir. Ama şu an baktığımız zaman hiçbiri aynı doğru üzerinde olmayacak. Dolayısıyla ben buradan kaç doğru geçer sorusuna bakınca şöyle derim. Toplamda kaç tane var? iki, dört, altı, yedi, yedinin ikilisi arkadaşlar.
Değil mi? E kısa yolumuz neydi? yedi çarpı altı bölü iki, yirmi bir. Kombinasyon seçimlerimiz. Demek ki yirmi bir tane doğru olacakmış burada arkadaşlar. Bakın A noktasıyla G noktası, A noktasıyla F noktası, A noktasıyla E noktası, A noktasıyla D noktası, A noktasıyla C noktası, A noktasıyla B noktasını birleştirdiğiniz zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane doğru oldu arkadaşlar. Bakın altı tane doğru oldu. Tabii biz bunları tek tek de çizerek sayarsak yirmi bir tane elde edeceğiz. Nasıl yirmi bir gelecek, altının katı olmayacak? Çünkü bunlarda mesela G'den çizerken kesişme olacak. Mesela bundan altı tane, bundan beş tane, bundan dört tane, bundan üç tane, bundan iki tane, bundan bir tane olacak arkadaşlar. O yüzden onları da toplarsanız yirmi biri elde edersiniz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.